Bekçi Devriye Sistemi, Güler Güvenlik Güvenliğiniz için etkin izleme çözümü.
Güler Güvenlik'in Bekçi Devriye Sistemi, tesislerinizde güvenliği artırmak ve personel etkinliğini yükseltmek amacıyla geliştirilmiş kapsamlı bir çözümdür. Bu sistem, güvenlik personelinizin belirlenen rotalarda düzenli olarak devriye gezmelerini sağlar ve her turun kaydını otomatik olarak tutar. Böylece güvenlik alanlarınızda sürekli bir denetim ve kontrol sağlanır, potansiyel tehditler anında tespit edilerek hızlıca müdahale edilebilir. Bekçi Devriye Sistemi, kullanıcı dostu arayüzü sayesinde kolayca yönetilebilir ve güvenlik ekiplerinizin koordinasyonunu artırır. Sistem, devriye rotalarının ve sürelerinin detaylı raporlarını sunarak yönetimin daha bilinçli kararlar almasını destekler. Dayanıklı ve sağlam yapısı sayesinde zorlu çalışma koşullarında bile kesintisiz ve güvenilir performans sağlar. Enerji verimli tasarımı ile uzun pil ömrü sunan bu sistem, kablosuz bağlantı imkanı sayesinde esnek bir kurulum süreci sağlar. Ayrıca sistemin ölçeklenebilir yapısı, güvenlik ihtiyaçlarınızın artması durumunda kolayca genişletilebilir. Böylece tesislerinizin büyümesi ve değişen güvenlik gereksinimleriyle uyumlu bir çözüm elde edersiniz. Güler Güvenlik'in profesyonel kurulum ve sürekli destek hizmetleriyle Bekçi Devriye Sistemi her zaman en yüksek performansla çalışır. Güvenlik personelinizin etkinliğini artırmak, operasyonel verimliliği yükseltmek ve tesislerinizde maksimum güvenliği sağlamak için Güler Güvenlik'in bu çözümünü tercih edin. Sistem, güvenliğinizi güçlendirirken iş süreçlerinizi daha düzenli ve verimli hale getirir. Böylece işletmenizin her an güvende olmasını sağlar.
Güler Güvenlik.
Güvende olmanın huzurlu gülüşü.
güler güvenlik nokta com.
Güvende olmanın gülümseyen yolu.